Herkese herkese videoma hoş geldiniz. Bugün Five Nights at Freddy's Pizzeria Simulator'a kaldığımız yerden devam edeceğiz. Buradan sonrasını YouTube'dan devam edeceğiz çünkü dördüncü günü, yani Perşembe günü ben bitirmemiştim. Videoyu The Game Archivist kanalında izliyoruz. Kanalın linkini açıklama bırakacağım. Ben izlemede baş işler yerinden başladım. Çünkü YouTube videosunda yani bayağı çok mini game oynuyordu. Yani diğer YouTuber'larda da böyleydi. Biz sadece hile ile çok para yaptığımız için, sınırsız para yaptığımız için biz sürekli oynamamıza gerek yoktu. Bu arada Cuma günde e, bir, bir farklılık yokmuş. Yani sadece iş yapıyormuşuz. İş almaya gelen birisi yokmuş. Cumartesi de zaten açılış finali olacak. E, o yüzden bir sonraki videoda da Cuma ve Cumartesi günlerini göstereceğim ve final yapacağız altıncı bölüm. Oradan sonra da zaten yedinci bölüme başlayacağız.
You may not recognize me at first, but I assure you, that's still me.
Billy Afton'un sesi geliyor. Altın Freddy'nin sesi geldi. Burada galiba şey sıcaklığı çabuk, yani pervane bize açık kalıyordu. Fakat pervaneyi kapalı tutarsak uzun bir süre e, ortam yanmaya başlıyor. Hadi arkadaşlar, çektiğim bütün oyunlar için Türkçe dublaj e, e, videosu çekmeyi düşünüyorum yani. Sadece kendi sesim olacak ama yani Türkçe konuşulduğu yerlerde ben, yani İngilizce konuşuyorlar normalde. Ben o, o İngilizce konuşmalar Türkçe'ye çevireceğim.
Bütün şu anlık oyun serisi bitsin yani. Oyun, şu anda oynayacağım tek seri Five Nights at Freddy's serisi. Başka şu anda oyun, o, yeni bir tane oynayacağım bir oyun düşünmüyorum yani. Tabii beklediğimiz oyunlar, beklediğimiz oyunların dışında çekeceğim yeni bir seri olacağını düşünmüyorum. O yüzden Five Nights at Freddy's serisi bitince Türkçe dublaj videolarına başlamayı düşünüyorum. Ha, bitirdi. Kim gelecek bakalım.
Before you is an animatronic found in the back alley. We are unsure of its origins.
Birisi gelecek, bu ses geldiyse birisi.
It is your job to complete the maintenance checklist before claiming it as salvage.
Abi satın almadık diye dördüncü günde geldi.
Or, if you choose to, you can throw it back into the alley where you found it and forfeit payment.
Um Lefty'yi satın almazsak ben sanıyordum hiç karşımıza çıkmayacak sanıyordum.
Please make your choice now.
Lefty'yi satın almazsak e, Perşembe akşamı e, iş almaya geliyormuş.
You have chosen to proceed with the maintenance checklist. Remember, use your company-issued taser to return the animatronic to a neutral state if you feel that it's becoming unstable or aggressive.
Bu arada bu Puppet yani gö-, önceki videomda da söylemiştim. Puppet'ın yedi kıyafetini aldı Lefty.
You can only use it three times before it begins to damage the animatronic and decrease its value.
beş bin dolar değerinde bu.
Begin audio prompt in three, two, one.
Ya artık cuma ve cumartesi gününde istesek de istemesek de Lefty jumpscare atabilecek durumda.
Document results.
İlk dört günde bunu ayarlayabiliyoruz. Lefty'yi almazsak Lefty gelmiyor.
Begin audio prompt in three, two, one.
Fakat dördüncü günden sonra Lefty gelmeye başlayacak.
Document results. Begin
Hareket etti.
audio prompt in three, two, one. Document results. Begin audio prompt in three, two, one. Document results. Begin audio prompt in three, two, one.
O da arkadaşlar yani sahnede ve bazı e, alakalı karakterler koyunca sertifika falan kazanıyorduk. Freddy, Bonnie, Chica, Fox bir de Lefty'yi de yapınca sertifika kazanıyormuşuz. Yani son sertifikayı almak için Lefty gerekliymiş. Bu arada diğerlerine göre sadece Lefty sahne çıkabiliyoruz yani.
Document results.
Scrap Trap, Molten Freddy ve Scrap Baby'yi sahneye çıkartamıyoruz. Onlar herhalde biraz korkunç diye sahne çıkartamıyoruz.
You have completed the maintenance checklist and may proceed with the salvage.
Lefty mesela pek korkunç değil.
Well done.
Rengi Nightmare'la aynı o kadar.
End tape.
Don't forget Saturday. You want them all to be in one place.
Aa, burada uyarı verdi. Cumartesi günü e, şey var. Cumartesi günü büyük açılışı var. Orada büyük açılış da final olacak herhalde. Burada Türkçe dublaj videolarına başlamadan önce önce Five Nights at Freddy's hikaye videosu çekeceğim. Sonra Türkçe dublajlara başlayacağım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.